Arkadaşlar merhaba. Videoya hoş geldiniz. Ne oynuyoruz? Ee, yeni meta olan. Arkadaşım sen X P değil misin? Niye buraya geliyorsun? Ben mi X P'ye gideyim? Canım arkadaşım. Mid'den X P'ye dönelim arkadaşlar. Dert değil böyle şeyler. X P Lancelot'ta oynarız. Her yerde oynarız. Çalıştırırız da inşallah. Tüh, alamadık. Neyse videoya başlayalım. Mana botu başlıyoruz arkadaşlar. İkinci item ve almamız gereken item sizce ne? Bitmeyen savaş. Evet, bunu unutmayın. Bitmeyen savaş alacaksınız. Şu an her şeyi kendi kafamdan uydurdum. Senaryoyu da kendi kafamdan uyuyorum. İkinci item bitmeyen savaş alıyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Önden farm alabilecek kadar güçlü müdür acaba? Hemen deniyoruz. Böyle yavaş yavaş alacağım farmları. Tamam. Önden farm alabilecek kadar güçlüymüş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bir de mid'e gank atalım. Oo, infaz atamadım. Menzile giremedim. Evet. Şu anda her şey istediğimiz gibi ilerliyor arkadaşlar. Bunu alırsak dört olamayacak. Zınk. Kardeşim orman, orman oynamaktan dolayı bunlara. Ormancının damage'ine göre hesaplıyorum ben onu. At kanki ona bir şey varsa. Bu adam hangi spell'le oynuyor? Bakayım, flash oynuyormuş. Tamam güzel, gel turtle alalım. Bir anda döndük ikinciye. Niye diye soracak olursanız bence ikinci daha iyi olacak. Bu şekilde hata, hasar çok yetersiz kalabilir. Oğlum infazla ne vuruyor lan? Ben alacağım kili. Tüh. Hadi gidelim. Yani X P Lancelot arkadaşlar zaten bir süredir <laughs> meta. Hemen şuradan böyle ormanlarımızı, ormanlarımızı, farmlarımızı. Biliyorum kardeşim ona. Ben, ben varken, abin varken sana kim ne yapabilir? Bir tık arada kaldık galiba. Çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Yapma dayı. Oğuz, uyan. <gasps> Sakın.
Ya o ondan mı sekti, yanlış mı gördüm? Oğuz uyan. Kanka adam oha. Yıldırım jopu alıyor lan. Ne alaka? Bunun hibrit mi vuruyordu skill'leri? Ha, hibrit vuruyormuş. Vay anasını. Ben Lancelot aldığım için adam yazdı ki fit mi? Vay be yazdı. Sonra Eudora X P almıştı. Ama ben X P mid oynamak istiyordum aslına bakarsınız ama X P daha mantıklı tabii düşündüğünüz zaman. Oğlum manamız bitmiyor lan, mana batıyor. Çok iyi. Lütfen ölsene ya Eudora. Senin ölüşünü izlemek istiyordum. Tüh. O adam bizden yengeçleri çok fazla aldı ya. Bir tane de biz almayak mı? Şimdi. Yani kardeşim olabilir, canını sıkma. Ölmeyeceksin diye bir şey yok. Bane ne almış? Bekleme süresi bol. Oha oğlum çok vuruyor lan. Ben bununla kapışmaya çok korkuyorum bu arada şu an. Tamam. Hemen şuradan. Ben doğru girdim değil mi ürünleri? Bir bakacağım şimdi bir saniye. Tam doğru girmişim. Yok benim Q'm bitiyor, seninki bitmiyor. Tabii ki bitmez kardeşim. Nasıl bitsin? Oh yeah. Sana puanım bir kanka. bir. Şimdi diyor ki Lancelot tapa çıktı. Tapa gelip. Kanka. Oğuz uyan. Oo çok iyisin dostum. Zhonya milk item. Osursam öleceğine. Kardeşim ilk item alacaksan onu karşıda çok fazla burst olmaması gerekiyor. Çek Athena'nı. Bak keyfine. Neyse yetmiş yedi vurmuşsun. Ucuz yırttın ha paşa. Ben onu yer miyim kardeşim? Sen bir benim gözümün içine bir baksana. Ben onu yer miyim? Yemem.
Bir daha neyse Eudora alacağım. Yapıştır bir turtle kardeşim. Umarım Franco hook'la çalmaz. Yapıştır sar bir turtle ya. Oh. Atla ona kanki. Oğuz uyan. Oo, flash'ı da gitti. Saldırla, nereye gidiyorsun? Dayı. Böyle bırakacağız mı bu adamı şimdi kanka? Flash'ı yok. Ultisi yok. Alo. Kanka sen uyumaya devam. Sen uyumaya devam. Orada akşam olmuş belli ki. Sen uyumaya devam. Ben önden alacağım farmı. Bak alıyorum kardeşim güzel güzel farmları. Aa, Zhonya bastı yine. Bir tık daha menzile ihtiyacım varmış ya onu yapabilmek için. Gidiyoruz arkadaşlar. Gank atma vakti. X P'deki adam yani boş durmamalı. Gank atmalı. Blue'un mu var senin? Oğuz uyan. Oğuz. Yat Oğuz. Kanka ben alabilir miydim onu diyeceğim de. Manamız zaten bitmiyor ya. Oğlum jungle oynarken mana bitiyor. X P oynarken mana bitmiyor. Muhabbete bak ya. Beni yamultmasa ikisini birden yamultacaktım diyecektim de ikisi birden yine yamuldu. Hadi görüşürüz. Fit he. Demek fit diyorsun he. Ona o zaman ilk item dilek feneri alacağım. İşte bu adamım. Vayne bir tur daha push isteyebilir bu arada. Beni botta görmüştü ve farma ihtiyacı var. Bir tur daha belki ittirmek ister diyeceğim de yok. Bu arada arkadaşlar e, sizi bir bilgilendireyim. Bir tane çok ciddi size bir video hazırlamak istiyorum. Oyunun makrosu hakkında. Çok detaylı bilgilendirici bir video ve onu çok da güzel editlemek istiyorum. Ne zaman hazırlayabilirim, ne zaman editlerim bilmiyorum. Bir referans bir video bulabilirsem en azından nasıl editlenebileceği hakkında birkaç fikrim olur. Yani bilginiz olsun. Cidden çok güzel orman oynayan arkadaşları veya oyunun genel makrosu hakkında oyununuzu bir üst seviyeye taşıyabilmeniz için güzel bir video hazırlamak istiyorum. Gördüğüm kadarıyla oyunu öğrenmek isteyen çok aç insan var. Hele benim izleyiciler de makara kukara insanlar ama oyunda ciddi oynamak istiyorlar, görüyorum ben. Yani öyle bir video hazırlamak istiyorum sizlere. Şöyle bir on beş dakikalık veya yirmi dakikalık Böyle değişik slide gibi e-sporcuların veya işte turnuvada kompetitif maçların içinden böyle kesitler alarak şunu şurada böyle böyle bu yüzden yapıyorlar. İşte bunun sebebi bu cart curt. Çok istiyorum size güzel bir video hazırlamak ama işte önce bir bakmam gerekiyor bu şey muhabbetine. Neyse oyuna fokus arkadaşlar. X P'de Lancelot oynuyoruz ya. Azıcık fokus. Allah Allah. Delireceğim şimdi ya. İyi ki attın onu biliyor musun? Yoksa çok daha kötü şeyler yaşayabilirdim ben burada. Bir alabilir miyim? Demek fit diyorsun ha? Lancelot X P ya. Ben hepinizden daha iyi biliyorum bu oyunu adamım. Hepinizden daha iyi oynuyorum adamım. Dedim yukarının farmını itelince ittirmiş zaten falan. Ay ay. Belki de dellendimdendir. Ne oluyor? Polat Baba be. Bu eloların taşıyacağı oyuncusu. Aranan kan. Biter herhalde. Onun avradını. Franco doğuyor. Ve ultisi var. Kule bana nasıl vurdu diyeceğim. Milyonlar bitmiş arkadaşlar. Benim amacım seni kesmek değil Franco'cum ama. Elde avuçta ne varsa. Aranan kan bulundu. Pusu kurmuşlar. Enemy et. Kankalar. Gözlerinize sağlık diyorum. Ben bunu ikinci maç çektim. İlk maçı çekmiştim. O yüzden samimi, samimi bir veda olsun sizlere. Gözlerinize sağlık. Canınızı sıkan şeyler varsa hiç umursamayın hayatta. En önemli şey aile ve dostluktur. Bunu unutmayın. İkinci video, videoda ne oynamıştım? Gusion oynadım. Şimdiden gözlerinize sağlık diyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ha, ne oluyor orada?
Oy. Da. İyi iyi kestik. Bilerek flash'ını bekledim bir atsın diye de. Direkt üç kişinin arasına götürdü beni. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Mid'i bir tur daha itelim. Bu arada mid Gusion. Bu kaldı. Bunu oynuyoruz dayı. Hemen şöyle. Burayı da bir ittireyim. Yenilemem geliyor. Belki base atmam. Angela bana bir heal var mı be? Çok kanka o kötü fikir. Almasan da olur gibi. Neyse. Alacaktım onu da. Kardeşimiz o kadar vurdu. Yakışır mı bize? Hayır. Öldü bu arada bu. Kanka sen solo kill diyor lan. Solo kill. Ananı avradını. M L geliştirmiş oğlum bu info işini. Şuradan dolanacağım. Alfa direkt Hylus'ta kafama atlamasın ama Turtle'la görüş yok. İyi girmemişler. Dyrroth'ta ne var? Flash erkek speliyle oynuyor adam. Erkek. Oo çok kötü. Çok kötü Q. Çok kötü Q. Derhal kapatılsın. Al kanka onu sen. Ben şöyle bir kendime spot kapayım hemen. Veil gelirse Veil'e atlayabilirim. Zaten Turtle free. Sen dört olacaksın he? Hadi hadi kaçtın. Oo kaçtın kaçtın. Hadi hadi. Hadi hadi bıraktım. Oğlum ne oluyor lan? Takıma bak canavar. Bir de Gus'un oynayışına bak. Wow. Övgü mü? Bu yoksa şey mi? Kötü bir şey mi anlayamadım. Tamam çıkalım. Berbat oynuyoruz var ya oyunu. Bir ara bize bir güncelleme lazım ya. Oyunu aktif oynama güncellemesi. Hemen şöyle bir base. Gerçi bu ayarlar da benim ayarlarım değil arkadaşlar. O yüzden normal. Ama orada bıçakları falan toplayamadım. Mesela taşlaştırmak zorunda kaldık. Mekaniksel sıkıntılar. Kanka bunları ikinci item ne alalım ya? Kutsal mı alalım yoksa takım oyunu yapıp bir parlayan asa mı çekelim? Yok takım oyunu yapmayalım ya. Sabır az. Geldim oğlum. Tak. Fena patlattık ya elemanları. Cazibemize dayanamıyorlar şu an. Gelip gelip ölüyorlar. Kanka Dyrroth'u bir kudurtmayalım mı? Dyrroth'u bir kudurtan cinsten. Oo Veil. Kardeşim. Sen oraya geliyorsun da ben gelemiyor muyum? Hayırdır? Ölür mü? Ölür.
Cart curt kill. Hadi görüşürüz. Dyrroth bırak kanki. Bak. Beni kovaladın demek dostuma. T R server'ın özeti işte. Beni kovaladığı için şu an intikam duygularım kabardı. Ölümsüz padişah, ölümlü padişah olacak şimdi. Ölümlü padişah. Yat oğlum aşağı. Delir. Budur. Oğlum Amon'a bak lan. Rakip ormanı darlıyor. Kardeşim. Vallahi güzel takım gelmiş. Garip. Garip. Şu sezon sıfırlansın da bir gusmus kasak ya. Şöyle bir on beş yirmi gün. Ne dediniz o işe? on beş yirmi gün. Yüce Kostura ve Itachi ile beraber. Böyle bir gussun, gussun, gussun kasalım. Merhabalar. Vale'i arıyorum sadece. Vale neredesin? Vale. Hadi bıraktım seni, çok kardeşim kule altında takılıyorsun sen. E, gel artık mide farm al. Farm almak yok mu dayı? Hadi hadi. Hadi. Hadi gelirsin. Hemen parazit yapacağım biraz. Dur bakayım. Merhabalar. Azıcık parazit yapalım da Valir'i bulalım ya. <laughs> Adam kendi götünden korkuyor ya. Gidelim şuradan bir daha dolanalım. Kanka bu lobi ne ya? Sonra ben eşleştirme sistemine laf edince arka... Bak bu hesabın ligi tamam. Doğru dürüst konuşalım arkadaşlar. Çok yüksek değil. otuz dört yıldız falan. Bu hesap yaklaşık yirmi maç üst üste kaybetmedi. Kaybetmiyor. Oyun demesi gerekmiyor mu? Bu adam iyi oynuyor. Ben buna iyi bir lobi bulayım. Anladın mı? Beni hala bu lobiye veriyor ki kendi hesabımda yüz elli yıldız. Hiçbir farkı yok, affedersiniz buradan. Başlık da çıktı. Oyunu sildirten. <laughs> Oyunu sildirten adam. Hesapsız gariban. Hesaplayamadı geleceğimizi, öldü. Nick'inin hakkını verdi. Kardeşim base atma, anladık. Çok çok oynayışımız güzel yani kardeşim. <laughs> Ay geldim kanka Bale. Kaç kere öldü lan adam? Aha bir tane daha, bu bayrak ne vallahi cahil diyecekler bize. Bu bayraktan server'a sokmayacağız artık. Bu bayrağı şey çektik.
Foto. Foto gel. Padişah gel fotoğraf çekilelim gel. Ya bu nasıl klavye gel. <laughs> Adam sövecek bize. Ölümsüz padişah. Seni güçlü padişah adayı yaptım artık. Kanmayacaksın. Çevresel faktörlere kanmayacaksın. Seni kimse kandıramayacak. Lan ben alacaktım onu lan. Lan. Bir surrender gelir mi? Professional player'lar. Avail merhabalar. Hadi bıraktım seni. Hadi gidiyorum gidiyorum. Bir blue alalım kendimize. Verir mi bize acaba? Verir bence ya. Bizim oynayışı gördü bu. Şu an diyor ki al kardeşim canımı da al ya. Hylos ne yapıyor oğlum bu? Hylos kazanmak istiyor hala. Belli oldu. Kanka geliyorum oraya. Bale'ı gördün mü? Taşın boklu. Ne olur bırak lan. Lan Angela bir kere de bana ultin olsun lan kardeş. Aha! Takım bu. Fena boktan oynadık ama. Olsun. Şurayı da ittireyim. Bitirseniz oyunu kardeşlerim. Rakip takıma işkence yapmayalım. Ölümsüz padişahı bir daha kesmem ben. O adamla bizim mazimiz var artık. Beyla var mı ya bir şeyi? Nasıl sekebilirim o arkadaşa? Oto atayım. Oto atayım. Oto atayım bir tane düz vuruş atayım. Buraya kadar. Kanka hadi. Sur verin çabuk. Veil mi aldık ile? İyi iyi Veil almamış. Bu. Bu. Instagram adresini koymuş oğlum adam. Kanka bu oyun niye böyle ya? Niye Instagram'ını koydu acaba? Derin şeyler düşünmek istemiyorum bu konu hakkında. Öteki de mi koymuş? Yok. Vardır. Vardır bir hayır. Biz de reklamını yapalım. Instagram four Z. four Z'yi ekleyin arkadaşlar. four Z'yi takip edin. Kanka geliyorum. Kuleyi alsana Irithel. Geliyorum kanki. Hadi let's go bitirelim. Videonun akıcılığını bozmayalım ne olursunuz arkadaşlar.
Hadi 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 vur. İşte bu, işte bu. Ananı avradını. Tüh lan. <laughs> O ne? Ne oldu bana? Kanka orada bana ne oldu? Adamın canı nasıl fullendi o kadar çok bir anda? Oha oğlum ne oluyor? Kanka gerçi bizim şeyimiz yok ya. Hala kimse almamış. Biz almasak kimsenin aklına bile gelmiyor. Bir Gloo almış. Gloo da zaten Dairut'a mı vuruyor sanki? Gloo gir onun içine, yok mu? Bak gereksiz yere uzattık oyunu. Kaç kardeşim kaç. Kaç kardeşim kaç. Bu adamın bende telefon numarası var. Arayamıyorum bu adamı, kaç. Ne zaman bitiyor ya job? Bitse de bir rahatlasak ya damage bakımından. Bir de bunlar shutdownları be- bedava bedava topluyor, şimdi kaybedeceğiz bak. Bravo. Hadi Lord al kanka. Ben mi alayım? Lucian oynuyorum abi. Hadi Lord vakti. Hylos. Hylos. Hayla ama Hylos. Kardeşim. Yani kusura bakma ama yani üst padişah. Kardeşim Moonton'un suçu, senlik bir durum yok. Senin gibi iyi oyuncuları kayıramıyor kardeşim. O yüzden bunlar. Yani anladın. Kes kanka onu da. Hadi bitirelim. Yalnız taşım var, bu adamı teklemeye yeter herhalde. Bakayım itemlerine. Yok, Athena almış oğlum adam. Aha kimdi o? Mia neredesin? Cenk. G G. Çarımızı otuz beş yıldız mı yaptık? İşte bu dostum. Hemen bakalım. Irithel M V P oldu galiba. Irithel M V P olmuş olabilir. Evet, Irithel M V P olmuş. Tamam arkadaşlar, ikinci oyunda ekliyorum seri bir şekilde veya bunu ikinci oyun yapıyoruz. Görüşürüz.